Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Aracınızın 10.000 bakımı geldiyse bu video sizler için, videoyu sonuna kadar izleyin. Aracınız son kasa ise şu an ekranda gördüğünüz araç FE kasa ve turbolu ise bu videoyu sonuna kadar izleyin. Dediğim gibi 10.000 bakımı hakkında bir takım bilgiler vereceğim. Arkadaşlar bu bilgiler sosyal medyadan arkadaşlarımız paylaşım yapıyor. Bir kişiye dahi faydalı olursa ne mutlu diyorlar. Ben de bunu sosyal medyadan alıp YouTube kanalıma taşıyorum. Ben de diyorum ki bir kişiye dahi faydası olursa bu videonun ne mutlu bana. Arkadaşımız bakım yaptırmış, dediğim gibi 10.000 bakım yaptırmış ve bunun faturasını paylaşmış. Neler neler yapılmış hep beraber bunları göreceğiz. Fatura bilgilerine geçmeden önce arkadaşımızın yazdığı yazıyı okuyalım. Merhaba herkese. 17 Mart'ta Van'da 10.000 bakım yaptırdım. Toplamda 3300 lira ödedim. Bakım yaptıracaklara bilgi olsun. Herkese kazasız sağlıklı sürüşler demiş arkadaşımız. Biz de kendisine bu paylaşım için çok teşekkür ediyoruz. Umarım video geçince dediğimiz gibi bir kişiye dahi faydalı olursa bu video amacına ulaşacaktır. Arkadaşlar hemen dokümana bakalım. Neler neler yapılmış bunu hep beraber görelim. Arkadaşlar birinci maddeye baktığımızda Honda dış tedarik element filtre olarak görünüyor. Sonrasında 4 litrelik yağ, yağ filtresi, hava filtresi, karter tapa pulu ve arkadaşlar toplam periyodik bakım işçiliği olarak 1.63 saat görünüyor. Bundan sonrası arkadaşlar bunun detayları olarak görünüyor. Toplam periyodik bakımın detayları olarak görünüyor. Bazılarını okuyayım. Hava filtresi değişimi, polen filtresi değişimi, lastiklerin kontrolü, lastiklerin rotasyonu, lastiklerin balansı. Yani bunlar bazı fatura bilgilerinde çıkıyor, bazılarında çıkmıyor. Biz gerçekten bunun çıkmaması taraftarıyız. Zaten periyodik bakım dendiğinde diğerlerinin hepsi olduğunu hepimiz biliyoruz. Fatura bilgilerinin devamına baktığımızda arkadaşlar periyodik bakım işçiliğinin devamını hep beraber görüyoruz. Aks körüklerinin kontrolü, direksiyon körüklerinin kontrolü, egzoz sistemi kontrolü. Bunu arkadaşlar durdurup tek tek okuyabilirsiniz. Tüm sıvı ve seviye ve sızıntıların kontrolü olarak da not alınmış. Evet arkadaşlar bu kadar. Ne diyorsunuz? Sizce çok mu pahalı? Bence ucuz ama zaten yapılanlara baktığımız zaman çok da fazla bir şey yapılmamış. Sizler de bunu değerlendirin arkadaşlar. Dediğim gibi 10.000 bakımı merak eden arkadaşlarımıza bu umarım bir farkındalık yaratacaktır. Arkadaşlar video başında da söylemiştim, tekrar belirtmek istiyorum. 17 Mart'ta Van'da yapılan 10.000 bakım 3300 TL tutmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar aracımızda 2021 FE kasa 1.5 turbolu bir araç. Bunu da tekrar tekrar belirtiyorum. Evet arkadaşlar video bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Bizleri daha güzel videolar için teşvik edecektir. Daha güzel bakım videoları da gelecektir umarım. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.